Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ağaç animasyon var. Ağaç kırılıyor yani. Şöyle. Nasıl kırılıyor? Böyle kırılıyordu. İçinden şu çıkıyor. Bu çalışmaz tabii. Şunlar. Bunlar çıkıyor. Bu video kısa olacak. Şöyle bir ağacımız var. Alttan kırınca direkt düşüyor arkadaşlar. Bir de içinden ağaç çıkıyor. Son ağacımız. Kenan Pro'dan aldım bu arada. Linkini vereceğim. Açıklamalarda linkini vereceğim. Ağaç böyle düşüyor. Efekti var. Böyle yok oldular. Bunlar da böyle. Daha 3-4 tane modum var arkadaşlar. Onları da çekmeye çalışacağım.
Sezona başlangıçta gelen bu görüntü içerisinde olmazdı. İşte beklenen transferler bir türlü gerçekleşmezdi.
Arkadaşlar bu 4'ü falan var. Kardeşim de yanında. Survivor 2'yi çekmediğimi biliyorum. Çekeceğim bugün. Venom modu da çekeceğim. Şöyle ben çok merak ettiğim bir şey var. 4 tane ağaç yan yana koyacağım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya. Hepsini şimdi kıracağız. Şöyle kıralım hepsini. Şöyle hepsi kırılıyor arkadaşlar. Böyle. Şöyle uzun sürmesini istiyorum. Ondan bir şeyler uğraşacağım. Yer çekim modu da var ama gözükmüyor şey. Onu ben bir halledeceğim. Şöyle uçalım. Bakın ben de koymadım bunların hepsini. Hiçbirini ben koymadım buralara. Denedim 2-3 kere o kumlu yerlerde beyaz. Bunlar da öyle kırılıyor. Dallı. Bu da iyi bir mod. Yani ağaç bir sürü. Siz ağaç kırmakla uğraşacaksınız. Bir saat. Bunu şöyle kırıyorsun. Bir sürü odun düşüyor.
Aha uçtum. Kaç tane toplamışız? 17, 16, 13. Bir sürü gelmiş. Kardeşim şimdi korkutacağım. Yanıma çağıracağım. O nereye gitti bilmiyorum. Şimdi o nerede? Gelsin bakayım buraya. Ne yapıyordu acaba? Büyük ihtimal bir şey yapıyordu. Şöyle. Nereye gidiyor acaba? Takip edelim. Nereye doğru gidiyor? Nereye doğru gidiyor? Bak ileriye doğru gidiyor. Git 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 git. Şöyle hızlanalım biraz. Git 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 git. Buraya ev yapıyormuş. Arkadaşlar şimdi troll yapacağız. Yanımda değil kardeşim. Şöyle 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 böyle her yere şundan koyalım. Şu an diyor ne ya Yusuf? 60 tane çıktı odun ya. Buradan 70-80 tane çıktı ya. Biraz daha ağaç dikelim. Şöyle şöyle şöyle. Birleştirelim biraz. Şunlar da koyalım. Bundan da bundan. Geldi. Neyse. Arkadaşlar çok kısa bir ara vermiştik. Şimdi devam ediyoruz. Kaç tane odun çıktı ben ona bakayım. Yarım saat uğraşmadık ya. Siz bir saat uğraşacağınıza 5 dakikada yapsanız daha kolay.
3 dakika.
Kaç tane tahtamız olmuş? Ben bundan 60-80 tane koyarım. Bu Hamza'nın map olsun. Ev yok oldu ama. Şöyle şuraları ağaç dikelim, Hamza yapar buraları. Şöyle tamam. Arkadaşlar bu video bu kadar. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.